Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Ümraniye'deyiz. Vatandaşlara Cumhurbaşkanı adaylarının kim olduğunu soracağız. Videoyu izledikten sonra kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgilerle. Sizin gönlünüzdeki Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Reis bizim adayımız.
Neden reis?
Her konuda reis. Dış politika, ekonomi, her şeyle alakalı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Muharrem İnce.
Aslında Tayyip Erdoğan yönetimine muhalifim ama Kılıçdaroğlu'yla da zayıf bir profil olması nedeniyle çekincelerim var. Çok da Kılıçdaroğlu taraftarıyım da diyemiyorum ama mevcut iktidardan memnun olmadığım için kerhen de olsa oyumu Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanma mecburiyetinde hissediyorum kendimi. Öyle öyle söyleyeyim.
İyi günler dilerim.
İyi günler, hoşça kalın.
Tabii ki de Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Öyle gerekiyor.
Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan, başkası olmayacağı için.
Neden Erdoğan?
Bir tek yönetebilecek o çünkü.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yaptığı hizmetlerden dolayı.
Kemal Bey için düşünüyorum şimdi oyumu.
Neden Kemal Bey?
Öncelikle kendi takımı çok iyi. Ee, özellikle ekonomi alanında ve altyapı alanında altılı masayla beraber yaptığı planlar çok hoşuma gitti. Tabii ki şu an için bir bu kadar önemli olan da hepimizin ihtiyacı olan şey biraz adalet. Ee, her konuda adalet tabii, sadece şu konuda bu konuda değil. Biraz daha herkese eşit hakların verilmesi. Şimdilik bu kadar diyebiliriz. Rica ederim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ne bileyim, biz onu hep ona verdik. Onu seviyoruz. Yaptıklarını da beğeniyoruz.
Reis.
Gönlümdeki mi kendim mi, başka kimse olamaz.
Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ben seviyorum onu. Güzel görevini yapıyor.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Ben onu istiyorum.
Sizin bir nedeniniz var mı?
Ülkeyi daha iyi yöneteceğine dair kanaatim var. Bu ana kadar güzel yönetti. Son beş seneye kadar çok güzel yönetti. E şimdi de her zaman deprem oldu, sel oldu, o oldu, bu oldu. Ne yapsın? O yüzden onu desteklemeye devam.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi.
Bir tane Cumhurbaşkanı var.
Recep Tayyip Erdoğan mı diyorsunuz?
Evet. Ondan başka aday var mı?
Peki Muharrem İnce ve Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Muharrem İnce belli olmaz. Onun da sağa solu belli olmaz. Ee, nasıl C H P şiye, H D P'ye kapıştıysa birbirlerine onlar da gelirse şaşırma. Ama e, Muharrem İnce bir iyilik yapar da sağ tarafa geçerse kendini kurtarmış olur.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Yani dürüst olduğu için. Kemal Kılıçdaroğlu biliyorsun o kadar bürokratlık falan yaptı. Hiçbir hırsızlıkla bir mahkemesi, bir yolsuzluğu yok. Biz dürüst insanları arıyoruz. Zaten ben AK Partiliydim de istifa ettim.
AK Partiliydiniz, istifa ettiniz.
Aynen, Aynen.
Neden AK Parti'den istifa ettiniz?
Ya istifa ettim, gidişat iyi bir gidişat yok ki. Nereye?
Fikrinizin değişmesinin sebebi?
Ya fikir bak, deprem oldu. Depremle bile şey yapamadı. Yani vatandaşa yardım edemedi. Eğer belediyeler olmasaydı vatandaş pır perişandı. Gerçi AK Parti belediyeleri de yardım etti. Yani ben bütün belediyelere söylüyorum. Yani ayrım yapmıyorum. Allah için belediyeler olmasaydı ama millet pır perişan olacak.
Peki mevcut iktidar değişirse sizce bu düzen düzelebilir mi?
Vallahi zor düzelir çünkü AK Parti bu ülkeyi çok borçlandırmış. Bak şu anda Yunanistan'da borç para alıyorlar. Anladın? Yani zaten doğalgazı şu anda borçlu alıyor. Yani şey, veresi alıyor borçlu. Yani zor düzelir.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Adam gibi adam olduğu için.
Sizin gönlünüzdeki aday kimdir?
Aynı Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Benim düşüncedeki insan.
Vallahi kim başa iyi gelirse o olsun yani.
Kim gelsin başa?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Teşekkür ederiz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Belli değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Siz bilmiyor musunuz?
Olsa olsa Tayyip Erdoğan'dır.
Neden Tayyip Erdoğan?
Neden? Çünkü herkes biliyor. Adam hizmetini yapıyor, görev, görevini yapıyor.
Tabii Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Öyle.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Artık zamanı geldi.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Sizlerin?
Ne yok?
Cumhurbaşkanı adayı.
Tayyip tabii.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yeter, yirmi senedir. Bundan sonra yeter ya. yirmi sene bir adam yaptıysa bundan sonra daha bir değişsin.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce'ye veririm.
Neden Muharrem İnce?
Başka kimse yok.
Demirtaş.
Tabii ki kim olabilir? Reis.
Reis. Neden reis?
E, nedenleri saymakla bitmez. Çok nedeni var. Yani reis yani diyorum.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Adam gibi adam.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başarılar diliyorum.
Ben bir şey söylemeyeceğim.
Benim Tayyip.
Tayyip. Teşekkür ederiz.
Boş tabii, ne kalsın gizli şimdi.
Gizli mi kalsın?
<laughs> Evet yavrum. Be.
Var mı gönlünüzde bir aday?
Tabii var herhalde yani.
Söylemek istemiyorsun.
Yok. Hadi Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nu istiyoruz.
Neden Kılıçdaroğlu'nu istiyorsunuz?
Evet. Dürüst adam.
Dürüst.
Tabii ki Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur.
Sizin?
Aynı Kılıçdaroğlu. Başka yok.
Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Belli oluyor.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Vallahi Kılıçdaroğlu yani nedeni olmayacak. Yani nedeni yoktur. Çünkü ben depremde bazı şeyler yaşadım, gördüm.
Depremzede misiniz?
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Belli, Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Lider, dünya lideri çünkü.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Seviyorum.
Vallahi eğer iyi gelecek olacak olan olsun varsa, eğer bizim bu durumumuzu düzeltecek olan da varsa büyük ihtimalle de Millet İttifakı'ndan diyorum.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Evet.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Sizin adayınız kimdir?
Aynı.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizlerin?
Benim de öyle.
Kılıçdaroğlu.
Sizlerin?
Kılıçdaroğlu.
İyi günler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Çünkü yatırımları çok güzel, çok güzel yatırımlar olduğu için Recep Tayyip Erdoğan kazanacak.
Teşekkür ederiz.
Kesinlikle Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Hiç fark etmez.
<laughs> Fark etmez mi?
Hiç fark etmez.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Ben söyleyeyim, e, öncelikle Erdoğan'ın karşısında en büyük kim varsa onu şey yapmak zorundayız. Ona vermek zorundayız. Çünkü e, sonuçta bir aileye oy vermiş oluyoruz Erdoğan'a verirsek. Öyle yani.
Sizin neden?
Ben normalde aslında Muharrem İnce derdim. Hani eğer oy kullanabiliyor olsaydım ki kullanamıyorum şu anda.
Ya ben kullanabiliyorum.
Muharrem İnce derdim ilk turda. İkinci turda da kim kalırsa ona verirdim hani karşıdakine. Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu dememin sebebi de genelde herkes şu an ona yönelmiş durumda. Muharrem İnce gibi hani biraz daha riske atmadan ilk turda da bitirebilirsek çok güzel olur. O yüzden
ya devlet olarak çok iyi yönetemez. Erdoğan'dan iyi yönetemez ama şöyle bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu başa geçerse mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na insanlar küfredebilir ama mesela Erdoğan'a küfredemiyor ya da e, bir şey yapamıyor. Çünkü Erdoğan Hayır, küfretmek için değil, fikir özgürlüğünün olması için tabii ki.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bu kadar yeter, şu an müsait.
Selahattin Demirtaş.
Kendisi aday değil.
Kendi de olmasa kimse veremiyorum.
Aklınızda başka bir aday yok mu?
Yok. Başka bir aday yok. Gör,
Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan var. Ne düşünüyorsunuz?
Maalesef Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeyi bu hale getirdi. Geçen sene bu zaman peynir kaç paraydı? otuz kırk lira. Şimdi kaç para? iki yüz lira. Ne olacak bu memleketin hali? Ben kendi de başka ülkenin vatandaşıyım yani.
Türkiye'de yaşıyor musunuz?
Türkiye'de yaşıyorum. Gidip geliyorum yani devamlı yani.
Nereden geldiniz?
İsviçre'den geldim.
Peki sizce yabancı ülkelerde yaşayan yani gurbetçilerin oy kullanması doğru mu?
Doğrudur, her yerde kullan. Bak şöyle bir durum. Benim bir arkadaşım İsviçre vatandaşıdır, gidemiyor. Bile oy pusulası buraya getiriyor, imzalıyor, gönderiyor yani. Tekrar yani bir kanun çıktı. İki dağ arasında bir köprü.
Yani gurbetçilerin oy kullanmasını doğru buluyorsunuz.
Doğru buluyorum yani. Yani işte onlar da vatandaş, onlar da vergisini veriyorlar. Onlar da her şeyini yapıyorlar yani. Bu hangi kanaldır?
Medyali. Peki son soru, e, kararsızsınız anladığım kadarıyla çünkü bir adayınız yok.
Yok, benim bir adayım Demirtaş'ta başka.
Kendisi Cumhurbaşkanı adayı değil biliyorsunuz ki.
Değildirse olmasa Boş atacağım yani.
Bu yüzden de boş bir oy atacaksınız.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani şimdiye kadar hep ondan bir tek iyi gördüğümüz için Erdoğan diyoruz.
Sizlere soralım.
Yurt dışından geliyoruz aslında.
Aynen. Türk vatandaşısınız.
Evet, Türk vatandaşı.
Nereden geliyorsunuz?
Almanya.
Almanya'dan.
Evet, Frankfurt.
Peki gurbetçilerin oy kullanması sizce doğru mu?
Evet, doğru.
Her oy, bence her oy yani önemli.
Peki Almanya'da ekonomi nasıl diye sorsam sizlere?
Aslında güzeldi ama koronadan sonra orada da bayağı
artık. Daha iyi.
Buradan daha iyi.
Bence buradan daha iyi.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan.
Neden Erdoğan? Sizin?
Ben böyle konularla alakalı.
Peki Kılıçdaroğlu'nu tanıyor musunuz? Ya da Muharrem İnce'yi?
Tanıyoruz ama.
Onlar hakkında ne biliyorsunuz?
Ne biliyoruz?
E çok fazla fazla politik, politikaya girmiyoruz ama yani Erdoğan.
Erdoğan için dünya lideri diyorlar. Sizce doğru mu bu?
Evet, doğru.
Dünya çapında bilinen bir lider olduğunu düşünüyorum.
Evet, her tarafta.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
O bana daha iyi geliyor. Her şeyi yaptı. Yani eski zaman, şimdiki zaman Allah'a şükür her şeyimiz var, her şeyimiz. Neyimiz eksik? Yani kim derse eksik, eksik değil. Her şeyimiz de var Allah'a şükür. Her şey bol, her ulaşımımız var. Ne bileyim kolaylığımız var. Önceden biz, ben tüp kuyruklarını yaşadım, hastane kuyruklarını yaşadım. Sabah giderdim, çocuklarımı eve bırakırdım, giderdim. E, gelirdim bakardım. Almadan gelirdim. Gelirdim oturdum ağlardım sinirimde. O günleri ben yaşadım yani. E şimdi Allah'a şükür her şey var. Özel hastaneler var. Her şey çok, her şeyimiz var.
Millet İttifakı diyeyim hadi.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
E, kesinlikle.
Teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ona güvendiğim için.
Hiç kimse.
Kararsız mısınız?
Evet.
Tabii ki de Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Alternatif yok.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü onun yaptığı metro ile çok hızlı bir şekilde işime geliyorum.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Evet. Neden mi? Tayyip'i gördük, bir de onu görelim bakalım.
Daha önceden Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş miydiniz?
Verdim.
Nedir kararınızın değişiminin sebebi?
Hayat pahalılığı. Hangisini sorarsınız? Saysam akşama kadar bitmez ki.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Başa gelmesini istiyoruz artık. Kurtulalım çünkü.
Adayımız Kılıçdaroğlu benim.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu dürüst bir adam olduğu için, doğru bir adam olduğu için ona o adayım o, başka yok adayım.
Selahattin Demirtaş.
Kendisi aday değil.
Kendisi aday olmasa da H D P sunuyor. O olmasa da başka biri de olmaz yani.
Sizin adayınız?
Aynısı. Böyle geldik böyle gideriz.
Şimdi H D P'den aday çıkmadı, boş mu atacaksınız?
Boş atarım gerekse.
Tayyip Erdoğan'dan başkası olamaz. Ben emekliyim. Çok bankaların önünde kuyrukta bekledim de para bitti dediler, eve geri gittim. Neler çektim ben.
Arabada gaz pedal Muharrem İnce.
Tayyip.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Her şeyi yapıyor bize karşı, her şeyimizi karşılıyor. Çocuklarımızın kitabıydı, okuluydu.
Sen ne düşünüyorsun?
Tayyip Erdoğan.
Reis. Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Ee, yeter artık. Bunlar işi çığırından çıkardılar. Yani Türkiye'nin geleceği, ekonomik durumu, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği bence göremiyorum.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Halk adamı ondan. Halkın...
Neden Erdoğan ya da Muharrem İnce değil?
Muharrem İnce'nin de geleceğini bekliyorum ben.
Kılıçdaroğlu'na katılacağını düşünüyorsun.
Evet.
Erdoğan hakkında ne düşünüyoruz?
O, hiçbir şey düşünemiyorum. Gittiği yere kadar gidecek. Millet toprağın enkazın altındayken, bağırırken ezan okutan adama ben ne derim? Hiçbir şey diyemiyorum. Öyle değil mi?
Bu, bu, bu var ya, bu çok aşırı şeydir.
Solcu.
Ne? Kılıçdaroğlu.
Bir dakika ama ne diyor?
Ki.
Şimdi bak. Millet toprağın altında bebeler, çocuklar bağırıyor kurtarın diye. Hocalar sele okuyorlar ya. Ölmemiş insanlara sele okunur mu?
Yapacak bir şey yok abi.
Ya? Ne kadar ayıp.
Yapacak bir şey yok. Allah yardım etsin.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Verdim.
Kim benim Cumhurbaşkanı adayım Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu? Hemen.
Kılıçdaroğlu devletçi bir adamdır. Yemez, içmez, hırsızlık yapmaz. Her şey mevcut.
Ben kan verme rekortmeniyim.
Kan verme rekortmenisiniz.
Evet. Böyle olmasına rağmen Kızılay'a benim kanımı aldı, parayla sattı. Davacıyım Hakim Bey.
Demirtaş.
Kendisi aday değil biliyorsunuz ki.
Partimiz nereye destekleyin derse oraya destekleyin.
Peki partiniz AK Parti'yi destekleyin derse?
Demez.
Farz edelim dedi.
Demez.
Sizin kendi bir adayınız var mı peki gönlünüzde Demirtaş harici?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizlerin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan. Bu altısının bir araya geldi. Yetmedi, H D P destekli ve daha yetmedi. İki tane de belediye başkanı, Cumhurbaşkanı adayı yardımcısı yaptılar. Yani akıllı olmak lazım. Bu yedisinin bir araya geldiği bir koalisyondan veya bir cumhurbaşkanı sisteminden bu millete hayır gelir mi? Müm- mümkün değil.
İyi günler dileriz.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Valla şimdi altılı masaya baktığımız takdirde ve de diğerlerine baktığımız takdirde şöyle söyleyeyim sadece. Baykalem diye internette bir şey var, site var. O adamın çok güzel bir sözü var. Diyor ki meyveleri değiştirmek istiyorsanız önce kökleri değiştirin. Eğer görüneni değiştirmek isterseniz önce görünmeyeni değiştirin. O bakımdan.
O yüzden de Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Her zaman. Çünkü şöyle bir şey. Ha, benim bir şikayetim şu, ekonomi, başka bir şey değil. Onun haricinde Avrupa'ya, Amerika'ya, yani ben Türk'üm. Yani masaya yumruğu vurması hoşuma gidiyor. Başka bir şey değil yani.
İyi günler diliyoruz.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Ya, çok net konuşuyor.
Genelde gençler Muharrem İnce'yi destekliyor.
Ben de, ben de gencim, destekliyorum.
Muharrem İnce'dir.
Neden Muharrem İnce?
Daha öngörüşlü olduğunu, lider olabileceğini düşünüyorum o yüzden.
Kılıçdaroğlu'dur.
Sizlere?
Selahattin Demirtaş.
Kendisi aday değil.
Kimi desteklerse ben de onu desteklerim.
AK Parti'yi desteklese AK Parti'ye oy verir misiniz?
Kesinlikle desteklemem.
Yok yok, Kılıçdaroğlu.
Orası.
Zaten
Kılıçdaroğlu, sizin var mı bir adayı?
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
O işte.
Tabii ki reis.
Teşekkür ederiz fikriniz için. İyi günler dileriz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst bir adam. Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Kesin. Son karar.
Kararsızım.
Kararsız.
Ha.
Tayyip, Tayyip, Tayyip. Daha söyle
lider, büyük.
Kim? İsmi alalım.
Tayyip, Tayyip Bey. Ondan Var mı ya?
Neden Tayyip Bey peki?
Her, her konuda memleket için, millet için, devlet için. Anladın mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Memleketin anasını bellediler. Daha ka, daha kaldı mı bir şey? Sizin geleceğiniz karanlık. Ben doldurdum süremi. Yazık değil mi? Benim torunum var. Oğlum da şey yap. Torunum var, torunlarım var. Onlar ne yapacaklar gelecekte? Yazık değil mi? İnsanlara bir şey yok. Herkes şükret, elini yala, kendileri yağ barak. Doğru mu? İnşallah Allah hayırlı eder size.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
E bir değişim zamanı geldi.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
E, P K K'ya karşı en büyük savaşçı o. Vatan elden gider, vatan, vatan.
Tayyip dediğin adam askeriyeyi böldü, halkı böldü, bilmem neyi böldü. Gelirsem şöyle yapacağım dedi, gidersem böyle yapacağım dedi. Zengin olursam şöyle olur dedi. Benim çocuklarım böyle olurdu. Vatan evlatları helal olsun buraya diyor. Bir tane oğlu askere gitmemiştir. Bu mu sizin sevdiğiniz Tayyip?
Kılıçdaroğlu Kandil'in, Kandil'in hizmetinde. Kandil'in hizmetinde.
Ben bahsetmiyorum. Siz de siz yüz alamadığınız için öyle bak siz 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 ondan bir ümit beklemediğiniz için ta televizyonlara çıkarttınız kardeşini. Unuttunuz mu? İşinize gelirse güzel, gelmezse Kılıçdaroğlu. Ne yapmış Kılıçdaroğlu? Bir şey yapmamış ki. Sonra ben Kılıçdaroğlu da demiyorum. Memleketin durumu iyi değil kardeşim.
Memleketin durumu Tayyip Erdoğan'la beraber güzel olacak inşallah.
Bak kardeşim. Bak sana bir şey söyleyeyim.
Sen ya görmüyorsun ya görmek istemiyorsun. Vatan dediğin nerede? Bana
Size soralım. Amcım teşekkür ederiz. Güzel konuştunuz. Ağzınıza sağlık.
Gelip cevap ver o zaman. Benim Cumhurbaşkanı adayım Selahattin Demirtaş. Başka Olmadığı için yine H D P'de kim çıkarsa.
Kendisi aday değil biliyorsunuz. H D P'den aday çıkmazsa?
Çıkmazsa zaten bakacak bir şey yok. Şu anda belli ortada. Kılıçdaroğlu'na vermek zorundayız. Değiştirmek zorundayız.
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan çünkü.
E, Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan. Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Bundan başkasını tanımıyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ama bir tane Kemal Kılıçdaroğlu geldi. Soruyorum o zaman. Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü hukuk ve demokrasi için. Batıya daha çok, bilime daha çok önem verdiği için.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Gönlümden öyle geçtiği için.
Teşekkür ederiz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani neden olsun sizce?
Neden olsun?
Neden olsun?
Nedeni var mı?
Tabii ki var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu sadece C H P'nin adayı değil, Millet İttifakı'nın da adayı. Ekonomik, Türkiye'nin ekonomisinin ortaya <laughs> ortada olduğu bir düzende Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Millet İttifakı'nın bu ülkede yapabileceklerini düşünürseniz ekonomi olarak değil bir tek yani. Şu anda haftada mesela kaç tane döner yiyebiliyorsunuz?
Sizler kaç tane yiyebiliyorsunuz?
Yani bizler değil, ben size soruyorum. Gençlere soruyorum. Siz Z kuşağısınız. Mesela Z kuşağı haftada bir iki yiyebiliyordu. Şu anda ne kadar yiyebiliyor? Her şey ekonomiden geçiyor yani. Ekonomi olmayınca.
Peki ben sorayım o halde. Mevcut iktidar değişirse genel gidişat, ekonomi şartları da dahil değişebilir mi?
Yani bundan daha kötüsü olabilir mi? Olamaz. Yani soruya soruyla cevap veriyorum ama yani olamaz. Yani siz de biliyorsunuz bunu. E çünkü bu iktidarın artık e, zamanı geldi ve geçiyor.
Tayyip.
Neden Tayyip Bey?
O bile kimdi?
Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce var.
Şehitler unuttunuz mu? Daha çıkanla ortaklık etti. Tayyip öyle miydi? Neler yaptı? Bir, neler yaptı ya? Bundan otuz beş sene önce Ok Meydanı'na gitmişim. Kuyuya girmişim. İlaç alamamışım. Sigortacı gireceğim, ilaç verecek. Sigortada bekledim. Akşam oldu, dedi ki bitti hanımefendi, yarın gel dedi. Bunu bizim bu gençlerimiz bilmiyor. Bak ağlayacak halıma geldim. İki tane çocuğum var. Çocuğumu evde bırakmışım, gitmişim hastane, ilacımı alamamışım, gelmişim. Ama şimdi kaka kapının ardında hastane. Onda hastane ilacımızı alıp. Yani bunun hakkı ödenir mi? Benim başımdan aşağı taş atsa ben gene Tayyip'e veririm. Ustan ta taş yaksa gene Tayyipçi. Yani biz bunu bu, bu yani onun etti unutulmaz. Ama şimdi bu gençler biliyorlar ki böyle ya bir otuz beş sene önce annenizi konuştun, babanızı konuştun, halanızı konuştun. Ne haldeydik? Su yok. Beşinci, altıncı kata su taşıyordum. Bak adalarda Ermenilerle yaşayak biz yazın. Bak bu ne edinler? Ermeniler diyorlar ki bizim bu adada suyumuz yok diyorlar. Yağmur suyuyla kullanıyorduk diyorlar. O ki sonra ne zaman Tayyip diyorlar, belediye başkanı oldu, bizim adalara su geldi diyorlar. Ya bunu düşünün ya. Böyle yani böyle cahiller, gençler konuştuğup da şey yapmam. Bir de bize kapalı cahil. Kapalı sen altmış üç yaşındayım. Helbet bir hayat. Ben kırk beş senedir İstanbul'dayım. Bir şeyler görmüşüm, yaşamışım. Çocuklarımıza ayağına ayakkabı bulamazdık ya.
Peki günümüz şartlarında sorular soralım. Ekonomiden memnun musunuz?
Ekonomiden bak pahalılık var ama dünyada var. Bu bir oyundu. İnternetin ne yapsın? Soğanlar toçağlar, domatesler toçağlar, çilekler toçağlar, dereye. Böyle şeyler var ya, oyun var, oyun.
Amerikan oyunudu bu. Amerika bize...
Dış güçlerin oyunu mu olduğunu düşünüyorsunuz?
Evet. Bak bundan altmış üç yaşındayım, yedinci sınıftaydım. Ben pazar hemşin Akyamaz köyündenim, Rizeliyim. Bize ondan Amerika geldi, bize su tozu getirdi. Bizim her ahire on on beş tane ineğimiz vardı. Bize ne su tozu verdi? Bizi başlamıştı o zaman zehirlenme. Bundan altmış sene önce zehirlenmeye başlamıştı Amerika bizi. Bize su tozu getirdi. Kaynattı bize su. Ya bizim köy, köyde ahirde bizim ineklerimizi on tane, on beş, yirmi tane.
Amerika altmış yıldır zehirliyor dediniz ya.
Evet.
Şu an hala zehirliyor mu sizce?
Tabii zehirliyor. Telefonlarına zehirliyor. Yuvala bozuldu kızım ya. Yuvala için. Yuvala bozuldu kızım ya. Telefon arkasındaki şeyi gördün mü sen o elmayı? Zehirledi çocuklarımızı kızım. Herkes size yuvala bozuldu kızım. Yuvala bozuldu. Kendinize gelin bak cahilsiz. Yaşlılara konuştuğun, gençlere konuşturmayın kızım. Lütfen. Lütfen oyuna gelmeyelim. Bak bu olmazsa savaş çıkacak.
Aman savaş falan demeyelim.
De, demeyelim de çıkacak.
Kesin yargılarda bulunmayalım. Teşekkür ederiz efendim.
Bir şey değil.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu Türkiye'de adaleti sağlayacağına inanıyorum. En, baş, en başta gelir adaletsizliği, hukuktaki adaletsizlik ve yolsuzlukların önlenmesi. Benim için önemli şeyler bunlar. Bunlar sağlayacağına inandığım için Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu?
Vallahi yaşadıklarımızı görüyoruz hep beraber ülkece. Daha önce e, şahsa veriyorduk ama e, son yıllarda yaşadığımız şeyler malum. Hele şu deprem üstüne tuz biber. Ben akşam bir yardıma gittim. Hatay'dan gelmiş bir çift. Evleri başlarına yıkılmış. Üç tane erkek çocuğu var. Ona arkadaşlarla birlikte eşyalar toparladık, götürdük. Kızcağız şimdi kirasını nasıl vereceğini düşünüyor. Tekrar Hatay'a gitse nerede yaşayacağını düşünüyor. Yani gördük işte, her şeyi gördük. Bundan ötesi yok.
Daha önceden Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdiğinizi söylediniz.
Verdik.
Fikrinizin asıl değişmesinin sebebi nedir peki?
Asıl değişmesinin sebebi ekonomi.
Ekonomi şart.
Ekonomi. Ben iki hafta önce Almanya'daydım. Almanya e, bizi evet gerçekten kıskanıyor. Her şeyini çok güzel oturtmuş. Evlerde dört e, ayrı poşetlere biz çöplerimizi biriktiriyoruz. Şişe, kavanoz, kağıt, e, yemek artıkları. Şişeleri götürüyoruz markete, tekrar iade paralarını alıyoruz. Çöplere doldurmuyoruz. Her taraf yeşil, her taraf orman. Almanya gerçekten bizi kıskanmış.
Sizce mevcut düzen iktidar değişirse ekonomik şartlar da dahil düzelebilir mi?
İktidar değişirse deneyelim, deneyelim, denemekte fayda var. Gördük bunu yirmi yıldır hiç ileri gitmedik. Ben inanmıyorum ileri gidildiğine. Uzaya gidiyormuşuz, şuraya gidiyormuşuz. Bir depremin altından kalkamadılar ya. otuz üç saat sonra asker çıkmamış, hiçbir yardım gitmemiş. Öyle anlatıyor bak, birebir Hatay'dan gelen bayan öyle anlatıyor. Biz kendi çabalarımızla çıktık, kendi çabalarımızla birbirimize yardım ettik diyorlar. Kimseyi görmedik, askeri görmedik. Asker neden çıkmadı? İlk anda bizim askerimiz çıksaydı akşama çadırlar kurulurdu. Lütfen hep aynı kanalları izlemeyelim. Gerçekleri biraz görelim. Farklı kanallar izleyelim, sonra yorumlarımızı yapalım.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. İyi günler diliyoruz.
Rica ederim. İyi günler.
Güzel sohbette. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Hemşerimdir.
Hemşerinizin olması yeterli bir sebep.
Yeterli. Artar bile.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
yirmi bir senede ne ettiler?
Türkiye Cumhuriyeti yüzde doksan dokuz bir Müslüman ülke, geç nüfus sahibiyiz. Abdestli, inançlı, Kur'anlı bir insan. İslamiyet düşmanı dört beş yaşında çocukların kafasını kapıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Kur'an öğretiyorsunuz çağ dışı diyen, bir metre bez parçasına bir metre bez parçası diyen, yani bir metre kare bez parçası diyen Kılıçdaroğlu. İstanbul Sözleşmesi'nin benimseyen Kılıçdaroğlu. Ayasofya'nın ibadethane açılmasından rahatsız olan Kılıçdaroğlu. Zina suçtan çıksın diyen, sayılmasın diyen Kılıçdaroğlu.
Bir kadın olarak ben sormak istediğim konu şu: İstanbul Sözleşmesi'nin...
Burada Burada, burada Avrupa yakasına iki saatte gidiyorduk. Ben yetmiş yaşındayım, elektrik sektöründen emekliyim. Çok önce de biliyoruz bu C H P'nin yönettiklerini buraya. Kadınlar, bayanlar kovalarla suyu alıp gitti, tankerle getirdiğinde abdest alınmıyordu. Şimdi içiyor terkos suyu. Ondan sonra
Bir dakika. O zaman nüfus kaçtı beyefendi? Söyler misin bana? He.
aynı nüfusun etrafında alındı. Şimdi bir saniye ben konuşayım ondan sonra. Beş saniye, ben, ben bir saniye, bir saniye. Şimdi biz iyi biliyoruz, kurdu kuzuyu ve koyunu kurda teslim etmeyiz. Biz burada fabrikaların şurada Mecidiye'ye gitmek için iki saatte gidiyordum. Şimdi yarım saatte gidiyoruz. on dakikada gidiyoruz. Bu kadar fabrika yolların yapılmasından rahatsız olan bir şey. Bebek katilinin heykelini dikeceğim diyen Selahattin Demirtaş'a şeref madalyası takacağım diyen C H P Kılıçdaroğlu'dur.
Adayınızın adını, adını alalım.
Reis Recep Tayyip Erdoğan.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu ta- ta- takdim ediyorum. Hayırlı günler.
Bay Kemal.
Neden Bay Kemal?
Giyim alamıyorum, yumurta alamıyorum. Ben emekliyim, elbisem yok, ayakkabım yok, çocuklarım hepsini giyiyorum. Daha kime deyim varayım. Ya vallahi öyle. Emekliyim, bir araba almadım. Aa kimliyim? Baksın bulsunlar benim bu adımdan. Emekliyim, bir arabam yok. Bay Kemal. Başka yok. Efendim?
Daha önceden Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş miydiniz?
Hiç vermem. Vermedim. Günaha girerim. Niye vereyim ki?
Siz kime oy vereceğinizi soracağına nasıl geçiniyorsunuz diyor.
Sorar sorar. E onu soruyor işte.
Niye sormuyorsun insanlara?
Onu soruyor işte.
Onu da soruyoruz.
Oy soruyorsunuz. Başka bir şey sormuyorsunuz.
Aa, daha başka ne soracak ki? Değil mi? Daha ne soracağım başka?
Neden diye soruyorum zaten.
Tabii tabii haklısın. Güzel röportaj yapıyorsunuz. Herkes hürdür. İstediğine verir ama ben vermem. Geçinemiyorsam niye vereyim ki ya?
Peki mevcut iktidar değişirse, mevcut iktidar değişirse ekonomik şartlar değişebilir mi?
Allah beni insan yaratmış. Efendim? Tabii ne demek olur ya? Ben alacağım yüz milyon aylık, gariban alacak beş milyon aylık, Allah'ına şükret yat orada.
Birden değişir mi sizce?
Böyle şükür yok. Şükür Allah'a var. Beni insan yaratmış. Ben buna katılmıyorum.
Teşekkür ederiz efendim. İyi günler dileriz.
Estağfurullah efendim. İyi günler.
Yani tek şunu söyleyeyim. Eğer Tayyip Erdoğan'ı istemiyorsak, Bay Kemal'ı tutuyorsak emekliye verilen bin yüz lira aylığı birine hediye verelim. Birine hediye verelim madem istemiyorsak. Ben Tayyipçi değilim. Bay Kemal'cı hiç değilim.
Kimcisiniz peki? Ne sağdan ne soldan, ortadan mı? Muharrem İnce var.
Yok. Hiçbiri, sol partinin hiçbirine vermem oyumu. Ama sadece şunu söylüyorum milletime. Milletime diyorum. Eğer Tayyip'i istemiyorsak, antiparantez açıyorum, Ta- Tayyipçi değilim. Verdiği bayram parası bin yüz lirayı birisine hediye verelim.
Peki bu bir anket olacak.
Gönlünüzde bir aday var mı yoksa Kararsız olarak ekleyelim mi?
E var tabii. Kararsız olarak etiyor, o gönlümde kalsın.
Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ben Doktor Fatih Erbakan'a vereceğim.
Benim Cumhurbaşkanı adayım aslında Hüseyin Baş ama yaşı tutmadığı için aday olamıyor. Bakacağız.
Kararsız mısınız şu an?
Kararsız değilim. Bakacağız yani önümüzdeki günlerde her şey daha çok netleşecek. Hüseyin Baş'ın önümüzdeki hafta açıklamalar olacak. Ona göre değerlendireceğiz.
Teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Neden mi? Şuraları görüyorsun işte.
İnce. Benim yok ya, yorum yapmak istemiyorum.
Neden İnce?
Çünkü yani beni en çok düşündüğüm aday o.
Peki ikinci turda Muharrem İnce'nin olmadığı bir senaryo düşünelim ve Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan.
Her türlü ona veririm.
İkinci turda Kılıçdaroğlu diyorsun.
Aynen, hiç fark etmez.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
İşte onda başka kimse yok ki. C H P mi var?
Ben soruyorum efendim.
Affedersin, C H P götünü yıkamayı bilmiyor. C H P bir şey mi yapacak?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani bir Antalyalı olarak gençlerin önünü açacağını düşünüyorum o şekilde.
Muharrem İnce hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum.
Tayyip Erdoğan.
Sizlerin?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ne demek neden Erdoğan kızım? Sen dünyayı görmüyor musun ya? Çok rica ederim ya. Bunu sorman ayıp. Sana şuraya bak. Arabası yola duruyorsun bak. Bunlar bir yerden sikiş verdi. Adamlar çalışıyor. Şimdi bu çalışanlar onun çalıştığı yere çalışıyor. Düşün sen. Hamdan işi yapan yok. Aynı işleri tekrar yapar, tekrar yapar, tekrar yapar.
Sizin düşünceleriniz neler?
Ama Yapana baksan. Heh.
Sizin düşünceleriniz neler?
Benim düşüncelerim Türkiye'ye gelenle yapmış oldukları hizmetlerden ötürü daha da yapacaklarını yapacaklarından Tayyip Erdoğan diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakınız.